Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'dayız. Evet, hemen şu silahı alalım. Yukarımıza adam inmiş olması lazım bir tane. Atla kardeşim aşağı. Atla atla. Hop. Hadi bak hadi. Aa, ölmüyor. Şu şarjörü bir değiştir. Aynen kardeş. Aşağı katta. Bas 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 bas. Seri rush, seri rush. Durmak yok abi. Aa, kolum yok. Kolum yok. Aman. Hala kolum yok. Hadi bakayım sen bir lobi çek kanka. Tamamdır. Sen lobide görelim. Hadi devam et sen yoluna. Ben yoluma. Evet. Başka adam nerede vardı? Buralarda bir yerde bir adam da olması lazım. Aynen. Hoppa, sen bot muydun ya? Ben seni gerçek zannediyorum. Neyse. İçeride bir adam da olması lazım abi. Hiç beklemeden seri rush atalım. Ay aman kardeşim. S12 bırak. O S12 bırak. Bırak o S12'yi. Aman kardeşim yapma öyle şeyler. Dur. Gel. Ne oldu? S12 oynayınca oynanmıyor tabii değil mi? Kardeşim ben de S12'yi geçirmez bilek var. Sıkıntı etme sen. Sen yoluna devam hadi. Hadi lopçek hadi. Aman bot kardeş ne yapıyorsun burada ya? Dur dur. Hoppa bak altında kaldın arabanın. Yol atlama demediler mi sana hiç? Devam. Hoppa. Selamünaleyküm birader. Ben bu adres soracaktım ama neredeydi ya? Burası biliyor musun sen? Kardeşim ne kaçtın be? Dur be artık bir savaşalım bir şey yapalım ya. Aynen artık kaçacak bir yerin kalmadı. Hop gördüm seni, kaçma. O aman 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 ya. Hoppacık aman. Aman abi ne yapıyorsun sen ya? Öldürecek misin beni? Kafaya koydun herhalde öldürmeyi. Baksana şu cana ya. Neyse devam edelim bakalım. Nerede diğer adamımız? Hop, burada bot var herhalde. Aynen aynen bot. Evet. Şunu bir loot'unu alalım da bir şeyler alalım. Bari loot kalmadı üstümüzde ya. Şunu lootlayıp yolumuza devam edelim beyler. Bekleme yok. Devam rush. Evet buralarda bir yerde. Sen ne yapıyorsun? Sen pustun mu buraya? Sen beni mi vuracaksın? Sen pusarak beni mi vuracaksın orada? Aferin sana. Selam komşu. Ben de şeker bitmiş de sende var mı ya? Gel gel şeker istedim. Aman aman reis dur hop. Aman yapma. Ya bir şeker isteyeceğim. Bu kadar şey yapma ya. Kaçma bu kadar. Abi bütün evi lootladın. Ne yaptın sen, bu ne ya? Daha yeni indik bismillah. Bu nasıl loot be kardeşim? Bize de bir şeyler bırakaydın. Şuradan hemen karşı tarafa da adam inmiş olması lazım. Şu canı biraz fullleyelim. Aa, karşıda ne oluyor? Ne yapıyorsunuz bakayım sen? Onu bir alayım. Gel birader. Rush atalım ya. Ölmeyiz herhalde. AK 6X. 3'e çekmeden ne olur acaba? Kanka, ah be ucundan kaçtı. Ya bot bir dur canım, Allah Allah. Zaten mevzu karışık. Dede git başımdan dede. S12 falan vardır şimdi ama maazallah neme lazım. Bana lazım değil abi.
Bas biraz daha sargı. Bas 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 bas. Kankam geliyorum, beni bir tut oradan. Buradan pusuyorsun sen mi? Yo, burada pusmuyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor bu? Aa, hala pusmuyor. Kanka ne yapıyorsun sen burada? Oturmuş bekliyor beni orada. Bari hareket edin reis. Aa bak. Ya sen benim binama nasıl girersin? Bu ne cürettir ya. Sen üst kata çıkıyorsun bir de. Olur. Bekle. Yani sol binaya geçti kesin. Bomba çekmiş bir de bana bakıyor. <laughs> Kanka bari silah çekeydin. Bomba ne ya? Başka bir şey bulamadım mı çekecek? Silah çeksen vurursun belki hani bir dene. Evet burada. Hadi bakayım, bu da bot. Abi bu bot bolluğu nereden geliyor ya? Hayırdır yani? İndirim falan mı var botlarda? Şuradan enerji fullleyelim de. Ne olur ne olmaz. Aa, tepeden adam geliyor. Ha, bu da bot. Şu AK'yi 6 ile bir deneyelim ya. Adam vurabileceğiz mi bakalım. Hadi hadi be. 6'yı 3'e çekmeden AK ile spray. Ban yemezsek iyidir ya. Hadi bu sefer vuracağız abi. Hadi. Hadi bakayım kankam. Tamam bot olabilir ama yapacak bir şey yok. Lan yola zıplama. Allah kahretsin de botmuşsun ya. Devam.